Evet arkadaşlar selamlar. Şimdi bir önceki avın devamında baktık ki şu arkadaş şöyle temizleyince göstereyim. Yerine sıfır dokuz silikonu sıfır dört gram on dört no iğne çok değişik işler yapıyor. Tabi
Demek ki var balık büyük silikona geldi.
Reis ondan aldı belki de. Şimdi şu küçükle hani bunun ayrı bir kaydı olsun istedim. sıfır dokuz belki bir iki rengini daha atarım. Ya da demin balık girdi, biz ne atsak gelecekti.
Yo abi ben atıyordum gelmedi. Gelmiyordu yani.
Baksana dibinden geliyorlar zaten peşinde.
Bence gene alır o.
Bu kadar sese. Orası kaç metre gel. Dört buçuk.
yedi, yedi metre falan. Yok dört değil. altı metre rahat vardır.
Gel sen inşaat mühendisisin. Senin metrelerine benimkinden daha çok güven olur.
Yo evet altı metre var burası.
Biraz bekliyorum. Dipte çünkü balık.
beş altı metre diyelim en
Hop tüh. <laughs> Bu, bununla bile kaçırdık. Atsana şu sıfır dördü ya.
Vallahi abi hayatta takmam şimdi.
Niye?
Uğraşmak istemiyorum ya.
Tamam ben bağlı. Al bunu at.
Yok yok ya. Ben merak ediyorum.
Hop.
Buna, buna gelmemesi çok saçma ya.
Yine bir tık tık vuruş aldık. Şöyle döneyim.
Bir aktifleşirse birazcık daha takarım. Yoksa deniyorum bunu. Abi şuradan da atabilirsin bak. Şu köşeden. Orada bayağı hareket oluyor.
Deneyeceğim şimdi şu çantamı toplayayım. Hop. Bir kaya balığı yine takip ediyordu ama gelmedi. Anam ip koptu.
Kaya balığı.
<laughs> Arkadaşlar kamışın yani ip koptu, bir yere takıldı elimdeki şeye.
Oha iyiymiş.
Ben de elimle çektim.
Elinde aksiyon vererek yakaladı ya.
<laughs> He?
Elinde yakalamadın mı bunu aksiyonu?
Ya elle aksiyonunu anladım da elle şeyi hiç anlamadım. Ee, nedir onun adı? Hani ucunda bir ağırlık mı var, bir şey mi var?
Bu arada bu Trakonya değil ama bilmediğiniz balığı ellemeyin yine de. Her türlü tutulur. Dur bakayım.
Abi atamazsın ki.
He?
Atamazsın ki.
Oğlum biz köyde yıllarca böyle attık.
Ama çok hafif.
Ha, olsun yine git.
Yarısı kadar gitti.
Şş, nasıl böyle? Ya vuruşu şöyle hissedemiyorum. Gergin tutmak zor.
Çok geldi geldi.
Geldiğini gördün mü? Şuradaki şeylere bakın.
Çok güzel ya.
Fena değil, gidiyor yine.
Evet. Neredeyse aynı yere gidiyor ya.
Al.
Oha ya. Perch bu sefer ha.
He?
Perch.
Perch. Yani arkadaşlar kamışa da gerek yok. Bunu göstermiş olduk.
Tamam. O zaman ben kamış satıyorum abi.
<laughs> Yani ip bağlamaya üşendim. Kamışsız L R F yapılır mı? Yani sonuçta bu kıyıdan hafif takım avcılığı değil mi? Yani kamış olması zorunlu mu? Yazıyor mu bir yerde? Hı, böyle tutuyorum balığı. Hop. Bak kendimi de geliştirdim biraz daha.
Daha da mı ileri gitti?
Evet ama ipim şurası. Bakayım.
Kuş gözü yapmış.
Demek eldeyken de yapıyor. Hop. Bir balık daha alayım. Kamışsız L R F avı diye bu videoyu paylaşacağım.
Gelir bence ya.
Gelir, niye gelmesin ya, ama şey yapamıyoruz tabii. Aksiyon hani, yani şu titreteyim zıplatayım.
O silikona bir tane balık gelmedi. Şu küçücük silikon kaç tane balık aldı ya.
Ya işte adam mister Yeri boşuna tatlı su şeyi değil. Dereden çıkmıyor adam.
Oo.
Bak bak geliştirdim kendimi. <laughs>
Bir de biraz daha salsan arkadan daha da ileri giderdi.
Ya he, misina mı yetmedi?
Misine yetmedi. Evet yetmedi. Bitti yani, düştü yani.
Bir dahakine daha şey yapayım. Hop aldım.
Şaka yapıyorsun ya.
Tabii aldım oğlum ya. Uzman var burada ya.
Perch ya, gene bu tipe bak ya.
Perch al.
Perch mü?
Bilmiyorum, kayaya benziyor. Gelsin. Heh. Kaya.
He mi? Olsun olsun. Balık olsun. Renklerinden perch sandım.
Bayağı da kaya varmış ya burada.
Evet, bundan sonra böyle arkadaşlar. Şey yok. Neydi? Kamış yok. Dur şunun arkasını biraz daha rahat bırakayım.
Heh. Yok gene rahat bırakmadın abi. Bak e, yok en alttan tutsan daha ileriye atarsın onu.
Bıraktım ya, rahattı. Al.
Geliyor mu abi?
Al. At çek balık. Hem de perch bu sefer.
Börçe.
At çek balık.
Ben kafayı yiyeceğim ya.
Gamakatsu işine baksın kardeşim. Hem bu fena da değil. <laughs>
Dur ben de sıfır dört takacağım ya, merak etme.
Bu silikondan çok yok ama yanımda, haberin olsun. Her pay, her renginden bir <laughs> beşer tane. Hayvanı. Ayt. Neydi başlık? Ha, kamışsız L R F avı. Üşendim.
sıfır dört
Anam bu sefer çok takıldı bana. sıfır dört on dört gram.
sıfır altı takıyorum ben.
Niye?
Bilmiyorum ki.
sıfır altı ama gerçek L R F olmaz.
He, öyle mi?
Bilmiyorum. Sonra federasyondan şey mi, rediye mi?
Abi elle gelir şimdi şeyle alamazsam var ya.
Al.
Hayda şaka yapıyorum ya.
Oğlum at çek balık.
Gerçek mi? Geliyor mu?
Ya gel, yakalayamadım. Tasmalayamadım. So, sağ kolumun hassasiyeti <laughs> iyi çıkmadı.
Bu nerede?
Ekstra fast değilmiş demek ki kolum.
Nereye koydun abi şeyi? Ha şurada.
O kırmızı simli de güzel ama bu her türlü çalıştı.
Hı, bu güzel. O da güzel de. Bence bu süper.
Aksiyonu şöyle veriyoruz. Hop.
Merak, merakımdan atıyorum ha, yoksa uğraşmam mı?
Ah. Al. Al al. Bak. <laughs>
Oha ya.
İşte bundan sonraki balık son balık. Kamışsız L R F avı yapıyoruz. Hafifse hafif. Değil mi?
Bu güzel oldu ama.
Bak bir fırsat çıktı. Şunu bir temizleyeyim, bir fotoğraf çekeyim. <laughs> Hayvanı suya daldırıp çıkardım. Sen fotoğrafımızı çeksene bu genç arkadaşla.
Dur öyle çekeyim abi, dur bekle.
Hayır yok, şeyle şunu.
Yok sana da bu kalsın böyle ip.
Tamam yok, böyle çekersin.
<laughs> Ya komedi.
Dur ya, şey gözükmedi, geç şöyle yapayım.
O kadar ufak ki gözükmüyor ki. Dur netlemedi. Lan niye netlemiyor?
Sen arkama geç. Güneşi arkamıza alalım.
Tamam. Komedi ya. Vallahi komedi ya.
İşte nasılsa böyle bak kamışa bir şey olacak falan derdi yok. Sen oraya geç, ben buraya gideyim o. Bak hala kamışla atıyor ya.
Batırıyor muyuz?
Hı?
Yani batmıyor ki.
Oğlum ben elimle ne anlayayım batıyor mu batmıyor mu? Batıyor ya, bekle. Batmaz olur mu? Çok, su çok durgun, zırt diye batıyor hem de.
Bir de ben sıfır altı gram taktım. Abi e- el olmayınca gelmiyor bak balık.
Oğlum balık el oltasıyla tutulur.
Şaka maka gelmiyor ha.
Anam dur, ipimi kaçırdım. <laughs> İp gidiyordu. Gelir gelir, yatır biraz.
Aha senin önüne atayım mı? Balıklar orada.
Oğlum bu balıklar eğitimli, benden başkasına gelmezler.
Elle olunca geliyor.
Bak bak nasıl takip ediyor bak zaten.
Göremiyorum ki hiç.
Baksana şurada gör bak.
He, o perch mü?
Yok ya, bir, bir perch bir şey işte, kaya. Yalnız erimin biraz azaldı ya. Baksana atamamaya başladım. Dur elle son balık alalım. Şımarıp şimdi elle son balık diyeceğiz. Ondan sonra şey on iki saat burada elle şey atmayalım.
Yok gelir ya.
Yok geldi zaten ha. Ha yok.
Şaka yapıyorsun ya.
Gelmişti, kaçırdık. Benim sol
Abi bana gelmiyor ha.
gelmez. Benim sol kolum ekstra fes, sağ elim <laughs> olabilir.
Ya lider kalın diye mi acaba ya?
Benim bu lider senin verdiğin. Aha takım dolaştı. Nazar. Ha yok çıktı.
Oha o neydi?
Ulan. <laughs> Durun.
Heh düzeldi düzeldi.
Yok düzeldi de sağımda solumda her yerimde ip var. Dur. <laughs> Ulan yine karıştı. <laughs> Şunu şuradan kurt.
Oğlum hadi lan o kadar da kalın değil, lider değil. Bağlamaz lider.
Gelir ya.
Geleceksiniz böyle gelir.
Şu koluma dolanandan kurtarırsak. Hı. Çanlar çalıyor. Evet. Anam ya üstüne basmış.
Aha burada alamadı.
He?
Burada alamadı.
Üstüne basmışım ya. Bakayım. Bak sen atmaya başladığından beri ben daha hiç atamadım.
Ben de doğru düzgün atamıyorum.
Yine atamadık.
Aha yamuldu.
Nazar değdi şeyime. Heh attık. Bu sefer de çoraba takılmış.
Gelir ama şimdi o.
Bakayım şu.
O çekersen patlar oradan abi.
Hop. Evet. Aksiyon veriyoruz.
Balık kesti. <laughs> Üf. on yedi metre.
Vallahi sen güzel oluyor. Ben bir tane bile alamadım ya. Ama lider kalın diyorum.
Ya bende şu an durdu bu arada. Al. Ne var burada? Heh.
Lider götürüyor mu?
Anam. Girecekti vallahi kafama gözüme. Elle sıfır nokta dört gram atılır mı? Niye inat ediyorum? Ki hoşuma gittiği için. Hani yoksa zaten şey sürekli <laughs> bağlıyoruz şeyi, bu lideri bilmem neyi. Bir balık almam şart ya.
Bence bir tane daha gelsin. Elle çekmesi nasıl?
Ya hiç keyifli değil, ölü gibi geliyor.
Keyifli mi? Vallahi. Ama ufak ya.
Perch güzel de kaya.
Kaya kötü ya. Bir tane iri perch aldın abi, o iyiydi bak.
Oğlum nereye gitti yine, burnumun dibine. İpimizi düzeltmeye çalışalım şuradan. Hop koptu.
Nereden koptu? Ha, oradan kopacaktı zaten ya belli.
Onu nasıl bulacağız? Neyse birazdan toplayacağız artık mecbur. İp kalmadı oğlum. üç metre. Aha! Aldım. Son balık.
<laughs> Şaka yap.
Ah be!
Kaçtı mı?
Gitti.
Ya vallahi helal olsun.
Dur daha alacağız.
Benim umudum yok vallahi. Benim lider çok kalın ya. Başka bir açıklaması yok bunun.
Yok. Ben de şundan korkuyorum şimdi.
He, onu,
Nasıl tutturacağım bunu? Çok kısa ya.
onu bir yerine bağlayacağım ya da diğer ipe bağlasan olur abi. Bir kör düğüm at iki ip arasına.
Yo şey yapacağım ya. Bayağı da varmış lan. Boşuna şey yapıyormuş.
Ben şu sola geçeyim biraz. Kayanın dibine atayım bari.
Bak fermuara bağlayayım.
Ha, orada olur. Diğer ipe de bağlanabilir.
Aha aldı. <laughs> Aldı.
Aldın mı?
Bu ne acaba? Kaya mı? Dört. <laughs>
E iyi, boyu da fena değil.
Evet, biraz şey kalamayı açayım da bas. Hadi. Aa bu ne? Oğlum sen abi bunu kar... Baksana buna bir. Bak sağ tarafına bak. Bu ne olmuş buna?
He, parazit marazit içinde şey yapmış.
Apse gibi bir şey değil mi? Oha bayağı büyük ama.
Hmm.
Vallahi hiç kusura bakma. Elleyemez bunu. Dur
Maşa var, al.
Düşer o. O neymiş öyle ya?
Hop. Lan. Al.
Biliyor musun?
Son balığımız.
Allah tipe bak ya. Ama bu da keyifli değil mi abi?
<laughs> Da, vallahi ben sana söyleyeyim, daha keyifli. Daha çok titriyor. Evet arkadaşlar. Kamışsız L R F avının son balığı. Görüşürüz.